Emlak Konut Güvencesi ve Özak GYO kalitesiyle şehrin masmavi noktasında yepyeni bir semt. Hayat Flora. Metro ve Marmaray'a 5 dakikalık mesafede deniz ve göl manzaralı daireleri, geniş peyzaj alanı, açık kapalı yüzme havuzları, cadde dükkanları, dinlenme ve oyun alanlarıyla Hayat Flora. Leasingli satışlarda geçerli, %90'a varan kredi imkanı, 1.89'dan başlayan vade oranı ve 120 aya kadar vade avantajıyla sizi bekliyor. Acele edin. Hayat Flora fırsatlarını kaçırmayın. Hayat Flora. Neyi hayal ediyorsan Hayat Flora'da.
Top Domino's'ta ve bol! Malzemesi bol! Dilimi bol! 12 dev dilimli pizza X-Large şimdi eve serviste sadece 350 TL. Maçın coşkusunu Domino's'la yaşa.
Hadi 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 çık sen yola hadi. Geleceğe doğru yelken aç sen hadi. Zaman akar durmaz, hızla geçer günler. Açık olur yolun, aşk kendini yeter. İstanbul Medipol, İstanbul Medipol. Geleceğe doğru çiz kendine bir yol. Zaman akar durmaz, hızla geçer günler. Açık olur yolun, aşk kendini yeter. İstanbul Medipol, İstanbul, İstanbul Medipol. İstanbul Medipol, İstanbul, İstanbul Medipol.
İstanbul Medipol Üniversitesi. Aş kendini.
ETS ile her fırsatta tatil. Hadi şu dansımıza bir bakalım mı?
Burada mı? Bir, iki. Eller yukarı.
O zaman tatil mi?
Fırsatını bulmuşken tekrar edelim mi?
Tatil için fırsat arayanlar, valizini hep hazır tutanlar. ETS'de fırsatlar bitmez.
ETS.
Aynı araç, aynı sen, neredeyse aynı kasko ama çok daha fazla fiyata. Benzer kaskoya çok fazla ödemek mi? Asla. Sigortam Net'e gelin, benzer kaskoya çok fazla ödemeyin.
Kazancım net, sigortam net.
Afrika ortasında kaybolduk şu an.
Evet.
Müthiş.
Saniye. Koş
Ne yapacağız şimdi? Aranızda Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı? He?
Bunlar Ülker çikolatalı gofreti bilmiyor oğlum.
Oy şefim.
Ülker çikolatalı gofret efendim.
Yengeme de verin.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen yoktur.
Olsa olsa bilmeyen vardır.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Abicim şimdi reklamını yapıyor gibi olacağız ama.
Reklam mı?
Dido. Çok ama çok çikolatası. Külçe gibi şekliyle bambaşka bir lezzet ya.
Bak. Saydım. Tam 16 köşesi var.
Daha sayılar icat edilmedi düşün. Hakikaten yani bu Dido'yu bulmak kimin aklına geldi ya?
Millet vizyoner abiciğim. Vizyoner.
Sen ne yapıyorsun orada?
Tekerleği buldum galiba. Tabii bir Dido değil.
E yani.
İçinde çıtır gofreti, %74 bol çikolatası, külçe gibi şekliyle tüm zamanların orijinal Dido lezzeti. Dido.
Very delicious. Very delicious.
Seni görünce benim hep güler yüzüm, oh. İnanma bebeğim ona buna, sen takıl bana, güzel hava, oh.
Oh, very delicious. Bebeğim. Very delicious. Çok lezzetli demek bebeğim.
Dimes Cool Lime Mix.
Göründüğünden daha fazlası.
ProPlan believes exceptional nutrition fuels more than the days in your life. It fuels the life in your days. ProPlan. Fuel for life.
Aynı araç, aynı sen, neredeyse aynı kasko ama çok daha fazla fiyata. Benzer kaskoya çok fazla ödemek mi? Asla. Sigortam Net'e gelin, benzer kaskoya çok fazla ödemeyin.
Kazancım net, sigortam net.
Of, bu nasıl trafik böyle? Of ya, of. Bir yerlere mi gitsek ya?
Aa!
Aa, Jet yepyeni deneyimlere uçuruyor. Yıl boyu uygun fiyatlı biletlerle aa dedirten anıları hikayene ekle.
Hocam, altılıyı ortak yapalım mı?
Kuponumu atyarışı.com'da paylaştım. Gir ortak altılıya ortak ol.
Oldum bile hocam.
Kazanırsak yarısı kadar da atyarışı.com ekliyor.
Hocam buna atlanır.
Yepyeni Doblo yine Doblo. Geniş ailelerin tercihi Fiat Doblo şimdi daha güvenli, daha teknolojik. Üstelik Eylül ayına özel 700 bin liraya %2,99 faiz fırsatıyla Fiat showroomlarında sizi bekliyor.
Afrika ortasında kaybolduk şu an.
Evet.
Müthiş.
Saniye. Koş
Ne yapacağız şimdi? Aranızda Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı? He?
Bunlar Ülker çikolatalı gofreti bilmiyor oğlum.
Oy şefim.
Ülker çikolatalı gofret efendim.
Yengeme de verin.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen yoktur. Olsa olsa bilmeyen vardır.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Abicim şimdi reklamını yapıyor gibi olacağız ama.
Reklam mı?
Dido çok ama çok çikolatası. Külçe gibi şekliyle bambaşka bir lezzet ya.
Bak. Saydım. Tam 16 köşesi var.
Daha sayılar icat edilmedi düşün. Hakikaten yani bu Dido'yu bulmak kimin aklına geldi ya?
Millet vizyoner abicim. Vizyoner.
Sen ne yapıyorsun orada?
Tekerleği buldum galiba. Tabii bir Dido değil.
E yani.
İçinde çıtır gofreti, %74 bol çikolatası, külçe gibi şekliyle tüm zamanların orijinal Dido lezzeti. Dido.
Emlak konut güvencesi ve Özak GYO kalitesiyle şehrin masmavi noktasında yepyeni bir semt. Hayat Flora.
Metro ve Marmara'ya 5 dakikalık mesafede deniz ve göl manzaralı daireleri, geniş peyzaj alanı, açık kapalı yüzme havuzları, cadde dükkanları, dinlenme ve oyun alanlarıyla Hayat Flora. Leasingli satışlarda geçerli, %90'a varan kredi imkanı, 1.89'dan başlayan vade oranı ve 120 aya kadar vade avantajıyla sizi bekliyor. Acele edin. Hayat Flora fırsatlarını kaçırmayın. Hayat Flora. Neyi hayal ediyorsan Hayat Flora'da.
Burada geri alırız ama trafikte alamayız. Siz siz olun, araç kullanırken telefonla konuşmayın. Trafik hayattır.